Bir bayanla yatıyorsun. Şimdi ne oluyor? Süslediler bizi. Bir diziye bakıyoruz, öpüşme sahnesi varsa o anam bu dizi çok güzelmiş diyoruz. Aşk-ı Memnu çıktı, amcasıyla karısıyla yattı, dizi milyonlar izlemeye başladı. Öpüşme sahnesi, sevişme sahnesi her zaman ne? Nandurvan dizi. Aşk-ı Memnu. Arapça memnu imkansız demek. İmkansız aşk. Ama ne olacak? Amcasıyla o kadını yatıracaklar. İnsanlar diyecek, aa yatıyor işte böyle, bir de sevişiyor. Oraya da yazmışlar. Güzel bir tane kadın yazmışlar. Güzel yakışıklı bir tane erkek. Erkekler kadınlara bakıyor. Kadınlar da erkeğe bakıyorlar. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ondan sonra zina bir şey değil diyor. Yaparız diyor ya. Zina demiyorlar zaten. Bu benim erkek arkadaşım diyor. Bu benim dostum diyor. Bir insanın dostu olur mu ya? Dostu olur, kardeşi olur, akrabası olur, anası olur, babası olur değil mi? Değilse bir adamın, evli bir adamın anca nikahlısı olur, dostu olmaz, zina günahı olur. İslamiyet'e göre bekarsan, zina yaptıysan yüz sopa vururlar. Erkek yaptıysa, evliyse rejm edeceksin. Kadın evliyse rejm edeceksin. Taşlayacaksın bunu. Ama öyle ekten işte ben bununla yattım işte tamam bunu rejm edelim de yok. Şahit getireceksin. Dört tane şahit getireceksin. İslam'da öyle hemen adam öldürmezler. Herkes diyecek ki gördüm diyecek ya, gördüm. Birebir gördüm diyecek. Daha detaylı anlatırım ama şimdi insanlar yanlış anlatır. Yanlış anlayabilir. Birebir gördüm diyecek yani. Yattıklarını gördüm, çırılçıplak olduklarını gördüm diyecek. Dört kişi de şahitlik edecek. Ondan sonra rejim edecek. Öyle bedavaya işte bu benimle yattı, bu bana sarkıntılık yaptı, al bunu içeri beş yıl yatır, yok. Bak hocamızın biri hala yatıyor içeride. Allah'ın şeriatı olsaydı, Allah'ın şeriatı olsaydı böyle olur muydu? O kadar kişi belki suçsuz bir yere içeride yatıyor. O yüzden Allah'ın şeriatını inşallah Allahu Teala tekrar bu İslam beldelerine nasip eylesin gelmesini. Allah'ın havası güzel, su, suyu güzel, kaplıcaları güzel. E neymiş efendim? Allah'ın şeriatı bize uymuyor. Niye? Zoruna gidiyor değil mi? Ondan sonra dizilere bakamayacaksın, e, karını açamayacaksın, içkiyi içemeyeceksin, faizi çekemeyeceksin.
Ebu Cehil gibi olduk ya. Allah gökleri idare etsin, ben de yeri idare edeyim demiş ya. Değilse Ebu Cehil Allah'ı inkar etmiyordu arkadaşlar. Biz de işimize geldiğimiz zaman şeriatçıyız, işimize geldiğimiz zaman layığız, işimize geldiği zaman AK Partiliyiz, işimize geldiğimiz zaman C H P'liyiz, işimize geldiği zaman M H P'liyiz ya. Bir insanın bir duruşu olur ya. Ben Allah'ın şeriatıyla, ben Allah'ın hükümleriyle, ben la ilahe illallah'la, Muhammeden Resulullah'la ben emrolmuşum. Bundan gerisi yalan. Bundan gerisi boş abi. Bir duruşun olur ya. Bir duruşun olması gerek. İslamiyet'te bir duruş gerek. Duruşu sergileyemezsen cehennemde durdururlar adamı. Ona göre iman edeceksin. Elhamdülillah. İmanda insanların şüphe olmaması gerek. O yüzden arkadaşlar Allahu Teala uyanmayı nasip eylesin. Kadının bir tanesi kocasını aldattı. Kadının bir tanesi kocasını aldattı. Ondan sonra tuttular, içtiler bir de. Kafaları bir dünya, bir de dediler kahve yapalım. Bir de kahve yapalım, yapalım. Yaptılar kahveyi. Ondan sonra bir sefer alkolün verdiği etkiyle uyuyakaldılar. Kahve de orada kaynadı, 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 kaynadı. Pat. Boşalttı tüpün üstüne kendini. Tüp söndü. Gaz kaçtı, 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 kaçtı. İkisi de zehirlendi. Oracıkta öldü. Adam bir geldi eve. Karısı çırılçıplak. Yatakta uzanmış. Yanında başka bir adam. Çırılçıplak. Karısı ölmüş. Adam aldatıldığına mı yansın? Karısı ölmüş, ona mı yansın? Zina günahıyla gitti karısı, ona mı yansın? Gururunu kaybetti, ona mı yansın? Allah sana helalini vermiş, sen haramından mutluluk arıyorsun. Haramdan mutluluk arayana Allahu Teala mutluluğu haram eder arkadaşlar. O yüzden vur baba diyorsun, beş yüz altı yüz milyon parayı harcıyorsun içkiye. Çocuğuna bir tane cips alamıyorsun ya. Allah sana haram eder o içkiyi. Çocuğunun rızkını kesip de sigaraya veriyorsun ya, çocuğuna da almıyorsun ya. O belki mekruhtur, belki haramdır ama Allah kesin haram eder.
Çocuğun rızkından kesip içki veren adam adamlığını bir daha tartsın. Evde gül gibi duran karısını aldatan adam karakterliliğini, insanlığını bir daha tartsın. Evinin rızkını gidip kumara harcayan adam erkekliğini bir daha tartsın, Müslümanlığını bir daha tartsın. Veyahut da kadın. Niye dersen Allah'ın helalini beğenmeyip de haramda mutluluk arayana Allahu Teala Azze ve Celle mutluluğu haram eder. Allahu Teala bu zina belasından hepimizi kurtarsın arkadaşlar. Allahu Teala yaklaşmayın diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki zina yapan bir adamın, zina yapan bir adam, zina yapan bir kadın imanı o an yoktur diyor. Zina yaptığı zaman Allahu Teala Azze ve Celle ruhu insanın bedeninden yarım metre yukarıya kalkar. Bedenini terk eder. Yarım metre, yarım metre. O an ölüverse iman çerçevesinden çıktı. Allah'ın karşısına zina ederken nasıl bir manzara? Ölmeyeceğimize bir kişi garanti versin. Hadi ben zina yaparken ölmeyeceğim desin ya. Ben içki içerken ölmeyeceğim. Ben faiz çekerken ölmeyeceğim. Şuraya bir imza atın ya bana. Depremdekilerin bir dünya hayalleri yok muydu arkadaşlar? Allah bir salladı beş saniyede. on saniye sonra evler yıkıldı. yirmi saniye sonra apartmanlar çöktü. Bir dakika sonra bütün hayaller çöktü. Saniyesini e, tahmin edemiyoruz, bilemiyoruz. Gaybı Allah biliyor, biz bilemiyoruz. Berem İbni Bahura vardı. Berem İbni Bahura. O kadar bir yani mertebesi büyük ki Hazreti Musa Aleyhisselam'ı bilmediği İsmi Azam duasını biliyor. Allahu Teala yaptığı bir tane duayı geri çevirmemiş. Baktığı zaman arş-ı alemi görürdü diyor. Öyle bir Allah dostu, öyle bir şey, ilim var, öyle bir takva, bir tane Allah duasını çevirmemiş. Bir tepeye çıkıyor, bir dua ediyor, ne dua ederse geri dönmüyor. Ama oradaki kasaba ne olmuş? Ticarette haddini aşmışlar. Hazreti Musa Aleyhisselam mektup yazıyor, ordumla geliyorum. Kendinize çeki düzen verin. Kendinize çeki düzen verin. Ordumla geliyorum derken şimdiki gibi işte sabah beş buçukta değil ordumla geliyorum deyince aradan bir on beş yirmi gün geçiyor. Uçak yok yani, araba yok, tren yok.
Mektup geliyor ilk başta. Mektup gelince diyorlar ki hemen gidelim Bahura'ya, diyorlar biz dua edelim. Bahura diyor ki yani o Allah'a ve peygambere ben iman ettim. Ben ona dua ediyorum, beddua edemem diyor yani. Ben bir istihareye yatayım. İstihareye bir yatıyor, yok sakın kesinlikle diyor ya İbni Bahura, sakın Musa'ya beddua etme. Sakın. Karısına gidiyorlar. Hediyeler mediyeler. Tabi karılar ne? Biraz hediyelere, altınlara, bileziklere dayanır mı? Dayanamaz. Altınlar, bilezikleri götürüyorlar. Diyorlar ki böyle böyle kocam bir dua etsin. Bak biz buraya yerleştik. Bizim burada bir ailemiz var. Ondan sonra başımızda senin kocan gibi bir tane alim var. Bir de kocasını dövüyorlar. E bir dua etsin diyor ya. Kocası yoktu moktu, bir gün, iki gün, üç gün işte karı buna iyice alttan giriyor, üstten çıkıyor. Tamam dedi ya. Belem İbni Bahura tamam dedi. Hazreti Musa'ya dua edeceğim, beddua edeceğim. Beddua edeceğim dedi. Tepeye çıkacağı zaman Hazreti Musa Aleyhisselam geliyor. Eşeğe gitmiyordu diyor. Eşeğe tepeye gitmiyor, aşağı çekiyordu. Git. Dövüyor, gitmiyor. Dövüyor, gitmiyor. En son dedi ki eşek sen ne yapıyorsun dedi ya. Sen o kadar büyük alimsin dedi. Hazreti Peygamber'e dedi. Musa'ya dedi beddua edilir mi dedi ya. Kendine gel dedi ya Verem. İşime karışma dedi ya. Döve döve çıktı. Çıkınca ne oldu? Tam dua beddua edeceği zaman Allah onun dilini diyor köpeğin diline çevirdi diyor. Aynı bildiğin köpeğin diline çevirdi diyor. Köpeğin diline çevirince ne oldu? Anladı ki Allah'tan reddiye yedim. Belem İbni Bahura dedi ki tamam. Allah'tan reddiye yedim. Ondan sonra tamam dedi, çağırın, toplayın insanları. Allah dedi beddua ettirmiyor bana. Duamı da kabul etmeyecek. İman çerçevesinden çıktım herhalde ben dedi. Ama dedi size bir şey vereceğim, akıl vereceğim. Ne yapacağız dediler. Dediler ki bütün kadınları, genç kızları boyalayacağız, süsleyeceğiz. Ondan sonra bir kilot bir atlet kalsın. Belki onları çırılçıplak gönderin. Hazreti Musa Aleyhisselam ordusuyla giriyor. Belem İbni Bahura ondan sonra kadın ordusunu gönderiyor üstlerine. Çırılçıplak. Çırılçıplak kadınlar, Hazreti Musa'nın ordusu şaşırıyor. Diyorlar ki böyle böyle. Hazreti Musa Aleyhisselam buyuruyor ki sakın sakın yaklaşmayın, zina yapmayın. Size emrediyorum. Arasından biri dayanamadı. Dedi Musa bu, yani buna da mı karışacak Allah'ımız dedi ya. Kendini bir de bizim yerimize koy dedi yani.
Hemen çadırın birine çekti kızın biriyle zina yaptı. Zina yapar yapmaz Allahu Teala Muz- Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yetmiş bin kişiye bir saat sonra Allahu Teala bir veba gönderdi. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yetmiş bin tane ordusundan insan öldü arkadaşlar. Bir zinaya. O kadar sahabenin içinde bir kişi zina yaptı. Ama Allah o bir kişi zina yaptı diye yetmiş bin kişiyi helak etti. Türkiye'de kaç kişi zina yapıyor? Allahu Teala bizi de tepetaklak edebilir ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası var. Dedi ki toplu senin ümmetini helak etmeyeceğim ama ya Muhammed, eğer hadlerini aşarlarsa da kıyamet günleri onlara iki kat azap edeceğim. Şimdi belki biz bir azap görmüyoruz. Zina yapıyoruz, faiz çekiyoruz, ondan sonra içki içiyoruz, haram işliyoruz. Ölmediğimiz için hiçbir şey anlamıyoruz. Öldüğümüz zaman Allahu Teala kat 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 ne yapacak? Fazla verecek. Kat kat fazla verecek. Belsisa diye bir tane alim vardı. Belsisa dört yüz yıl boyunca ibadet etmiş mağarada. Bir tane günah yok. Full ibadet, full tekbir. Allah'a öyle bir ibadet ediyor, öyle bir ondan sonra tevazu içindeki öyle bir mertebedeki Allahu Teala'ya, ondan sonra Belsisa Allahu Teala ne dua ederse kabul ediyor. Kralın birinin kızı hastalanıyor. Kral kızı hastalanıyor. Şeytan kafayı yemiş. Bunu baştan çıkartamamış. Günah işletememiş. Gelen Belsisa'dan dua ediyor, doğru yolu buluyor. Dedi ki bu başı dedi kaybedersek şeytan geri kalanını çözeriz dedi yani. Nasıl yapacağız? <coughs> İnsan kıyafetini giydi, şeytan değiştirebilir kendine, gitti yanına. Belsisa'yla arkadaşlık etti. Belsisa ibadet ediyor. Bu Belsisa'dan daha çok ibadet ediyor. Oruç tutuyor, şeytan da oruç tutuyor. Zikir çekiyor, şeytan da zikir çekiyor. Belsisa dedi ki ya sen bu mertebeye nasıl geldin dedi ya. Ben dedi ya çok büyük günah işledim eskiden. E ondan sonra o günah dedi aklıma gelince dedi zikire veriyorum kendimi. Şüküre veriyorum kendimi. İbadete veriyorum kendimi. Allah bana bu mertebeyi öyle verdi dedi.
Belsisa da dedi ya ben sana aşık oldum dedi ya, ben de bu mertebeye gelmek istiyorum. İçki içebilir mi dedi. Zina yapabilir mi? Yalan söyler mi? <clears throat> Dedi ki yalan söylemez. Peygamber Efendimizin hadisi var. Ondan sonra Müslüman yalan söylemez. E ne yapacağız? Zina yapan mı dedi. Adam öldürür mü dedi. Adam da öldüremem dedi. E içki içen mi dedi. Bak içki içebilirim ama dedi. Ben Belsisa'yım dedi. Bana içkiyi kim satacak? Ben dedi ayarlarım dedi ya. Ben ayarlarım dedi. Ondan sonra içki bir iş dedi ya sen. O ara kralın kızı hastalandı. Belsa'yı çağırdılar. Dediler ki Belsa Allah dostu gel şu kızımızı bir bir oku. Belsa gitti kızı bir okudu. Kız biraz iyileşti. Sonra Belsa mağaraya gitti. Kız geri hastalandı. Geri çağırdılar okudu. Kız geri iyileşti. En son babası geldi dedi ki Allah dostu sen bu kızımı al. Sen bu kızımı tedavi et. Ondan sonra dedi geri getirirsin sen. Sen Allah dostusun. Tamam dedi Belsa. Kıza diyor dönüp bir kere bakmadı diyor. Her gün geldi düzenli kızı okudu, tedavi etti. Ondan sonra şeytan gene aynı kıyafetini değiştirdi geldi. Dedi ki ya buldum Belsa dedi ya. Sana içki satan yeri buldum dedi. Na şuraya git dedi. Bir tane adam sana dedi. Oraya bıraktı dedi. Gitti içkiyi de kendi bıraktı. Taşın altında dedi bir şarap bırakıyorum sana. Tamam dedi. Belsa gitti. Şeytanın dediği yerden şarabı aldı. İçeceğim dedi. Sabah da hemen dedi şey yapacağım. Tövbe edeceğim. Allah mertebeni yükseltecek. Tamam dedi Belsa. İçti. Hiç içki içmediği için kafası güzel oldu. Kafası güzel olunca kralın kızının yanına gitti. Şeytan diyor şöyle bir çekti diyor. Üstüne çarşaf örtmüş ya şöyle bir çekmiş. Çarşafı. Çarşafı çekince Belsa estağfurullah dedi. Ondan sonra şeytan vesveseyi bir verdi. Dedi ne estağfurullah diyorum dedi ya. Bir kere de sen bak dedi ya. Hiç bayan yüzü görmedin. Kimi dedi iyileştirdiğini dedi bilmiyorum. Bir bak dedi ya, kimi iyileştirdiğine bir bak dedi ya. Allah'ın yarattığı biri dedi. Şöyle döndü bakınca kızın güzelliğine aşık oldu. Yanına git dedi. Yanına gidince elini tut dedi. Elini tutunca hiç elinden tutmamış. Bir sefer Belsisa tahrik oldu. Kimse yok bu mağarada dedi. Babası zaten bu kızı gözden çıkarttı dedi. Bunu yatsan ne olacak dedi. Kim söyleyecek dedi. Kız zaten baygın dedi. Vesveseyi veriyor. Belsa kız da yattı.
Yatınca dedi ki ha dedi kral dedi eğer duyarsa dedi kızınla yattığını. Belsisa dedi sen bu günaha düştün. Ama sen dedi büyük bir alimsin, sen bu kızı dedi git öldür. Gitti bir de kızı öldürttürdü Belsisa'ya. Kafa bir dünya Belsisa'nın. İçki içmiş. Kızı da öldürdü, gitti gömdü. Sabah gitti krala dedi ki ya kızınızı kaybettik. Tamam dedi ya, başımız sağ olsun. Bir sefer kralın yanına gitti dedi ki ya kızını kaybettin ama kızını dedi Belsisa öldürdü.
Şeytan bir
Nereye gömdü? Dedi ki bahçesine gömdü. Gitti dedi ya Belsisa benim kızı nereye gömdün? Bahçeye gömdüm. Tamam o zaman dedi. Bir vesvese daha. Kızını dedi boğazı dedi sıktı. Kızına bir de tecavüz etti dedi. Çıkarttır mezardan dedi. Vesveseyi veriyor şeytan. Kızının boğazını aç dedi mezara bakacağım. Ben dedi gideceğim kendi yerime gömdüreceğim dedi kızımı. Senin burada yat durmasın Belsisa dedi. Olur mu olmaz mı? Aç dedi ya kız benim değil mi dedi ya. Kazın mezarı dedi. Kazdılar. Bir baktı ki kızın gerçekten boğazına sıka sıkı öldürmüş. Ve kızın edep yeri kanlı. Ondan sonra dediler ki bunu götürün. Belsa'yı bir sefer çıkarttılar sehpaya. İdam edecekler. İdam edecekler. O büyük alim bir içki ya, bir hata. dört yüz yıl ibadet. Ne oldu? Götürdüler. Taktılar boğazına ipi. Şeytan gene geldi. Dedi ya Belsa seni şuradan kurtarayım mı dedi ya. Seni şuradan kurtarayım mı? Belsa dedi sen beni buradan nasıl kurtaracaksın dedi ya. Dedi ya ben şeytan değil miyim dedi ya. Allah'ın en büyük meleği değil miydim eskiden? E dedi bana bir kere eğil dedi. Bana bir kere secde et hemen seni şuradan kurtarayım dedi. Nasıl eğileyim dedi. Ellerimi arkadan bağladılar. Kafamda dedi şey var. Ondan sonra ip var dedi. Kafanı bir kere şöyle eğil. Ey dedi ben de onu anlarım dedi. Ben şeytana iman ediyorum de dedi. Hemen dedi seni şuradan kurtarayım. Belsa dedi ki ben o şeytana iman ediyorum dedi. Boynunu şöyle bir eğince şeytan dedi ki Allah'a sığınırım. Senin imanını aldım dedi. O ara vurun dedi şeye. İskembeye vurdular. Belsa'yı idam ettiler tam o anda. Belsa sallandı. Şeytan son nefesimizi veresiye kadar bizimle beraber olacak. Aynı cebimizdeki para gibi, anamız gibi, bacımız gibi, karımız gibi, namusumuz gibi, vatanımız gibi Bu itikadımızı, bu İslam sancağını taşımamız gerek arkadaşlar.